Sevgili tıraş severler, zamanın eskitemediği tekniklerle olacağımız bir tıraş videosuna daha hoş geldiniz. Dilerseniz ekipmanları tanımakla başlayalım. Bugün çok özel bir aletim var. Yine zamanın eskitemediği, geçmiş günler gelecek diye bir seri oluşturacağım. Bu serinin ikincisi Ondüla adındaki bir tıraş aleti. Gördüğünüz gibi Gillette Slim Twist ile aynı görüntüye sahip. Ondan esinlenerek yapılmış bir alet. Nostaljik bir alet. Üretim yılı da kapağında yazıyor. 15 Mart 1995'te üretilmiş bu makine. İlk defa tıraş olacağım. Sizlerin önünde de deneyimleyeceğim. İlk deneyimimi sizlerin önünde paylaşacağım. Alet göründüğü gibi hafif değil. Yani normal bir ağırlığı var ama bu alete dışarıdan baksam birazcık daha hafif derim. Yani üst taraf kaliteli. Kaliteyi hissettiriyor. Çevir aç. Kelebek tipi. Ve eski zamanların kalitesi denilebilir yani bu tıraş aleti için. Sapa doğru incelen bir yapısı var. Görüldüğü gibi. Jilet yanlardan taşırmaz zaten kelebek tipi olduğu için. Bakalım tıraşı nasıl. Jilet olarak 90'ları yaşayalım dedim. 90'larda derbi falan vardı galiba. Derbi Usta jiletim kullanacağım. Fırça olarak bugün omurgalı bir fırça seçtim. Omega ahşap saplı, domuz kılı, diri omurgalı bir fırça. Krem seçtim bugün. Yine Arko'nun Hydrate kremi. Hafif serinletici etkisi var. Yine Arko'dan gidelim dedim. Tıraş sonrası için Nivea Men hassas serinletici ciltler için, serinletici hassas ciltler için balsam. Dilerseniz başlayalım. Yüzümü önceden suyla ıslatmıştım güzelce. Sakalları yumuşattım. Jiletimizi yükleyelim. Saat yönünü tersine çevirerek kapaklar açılıyor. Kapaklarda herhangi bir problem yok. Zaten üründe çok kullanılmamış. Bunu forum içinden Alperen Bey'den temin ettim. O da aldığı yerde birçok bu aletten olduğunu, hiç kullanılmadığını, öyle arkada bir yerde kaldığını söyledi. O yüzden gerçekten dün üretilmiş gibi duruyor. Jileti yükledik. Saat yönünde çevirerek kapatıyoruz. Jileti yanlardan taşırdı. Demek ki kelebek tipi aletlerde de taşabiliyormuş. Bunu da ben şimdi öğrenmiş oldum. Gördüğünüz gibi jilet yanlardan taşıyor. Burun altında falan dikkat etmek gerekiyor. Ben top sakal bıraktığım için problem olmayabilir ama almak isteyenler için bulup da forumdan, ikinci elden, Letgo'dan falan dikkat etmelerini öneririm. Jileti yanlardan taşırıyormuş.
Şöyle bir miktar tasımıza alalım. Biraz fazla sıkmışım gibi göründü ama aslında o kadar sıkmadım çünkü kapağının üzerinde şeffaf naylon kalmış. Tam deliğin üzerinde yarısından akıyor. O yüzden öyle çok gibi akıyor. Aslında çok almadım. Şöyle göstereyim. Köpürtmeye başlayalım. Bu fırça bayağı bence omurgalı bir fırça. Her türlü sabunu kaldırabilecek bir fırça. Ahşap saplanması da elde güzel tutunmasını sağlıyor. Elde kaymıyor. Bu şekilde. Evet, yüzde köpürtmeye başlayalım. Siz nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Herkesin. Ben bugün bir Burdur'a gidip geldim. Bir işim vardı. Orada nem yok tabii. Antalya gibi değil. Ne güzel. İki tane kıl döktü. Yeni bir fırça, o yüzden normal karşılıyorum. Birazcık suya daldıralım. Şöyle. Ucunu batırdım. Yüzde devam. Arko Hydrate'in kokusu güzel bence, beğeniyorum. Mentol içeriği var ama az. Derbi gibi Olips kokusu değil bu. Bu hafif mentollü erkek parfümü gibi bence. Daha çok. Fırçada kalan köpük.
Evet. Bakalım tıraşı nasılmış. Bence ortaya yakın bir agresiflik seviyesi var. Mid demem ben buna. Orta diyebilir miyiz? Deriz. Bence orta seviye bir agresiflik düzeyi var bu aletin. Sesi geri bildirimi çok güzel. Evet. İlk perdeyi böylece bitirmiş olduk. Beklediğimden agresif çıktı açıkçası. Ben birazcık daha mild bekliyordum bu aleti.
Bakalım, geçelim ikinci perdeye. Ben çok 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 omurgalı fırça sevmiyorum. Bu fırça o yüzden hani çok ürün deneyimlediğim için, ürünü değiştirip değiştirip kullanmayı sevdiğim için aldığım bir fırça. Ama mesela 2-3 fırça alacak olsam, değişimli kullanacak olsam bunu tercih etmem. Çünkü dediğim gibi çok omurgalı fırçaları sevmiyorum. Ama bu fırçayla yani kaldıramayacağınız, fırçaya yükleyemeyeceğiniz sabun yoktur herhalde. Bayağı omurgalı bir fırça. Sapı zeytin ağacı olması lazım. Bu fırçayla daha uzun süre, bu fırçayı daha uzun süre kullanmış olan tıraş severler varsa izleyen yorumda bahsederlerse sevinirim. Yeni olduğu için mi bu kadar omurgalı, yoksa hep böyle mi? Yani yeni dediğim aslında biraz da oldu. Uçlarda çatallanma var. Bilmiyorum. Bakalım. Şu geri bildirime bakar mısınız? Bence 1 ve 2 günlük sakal için uygun değil bu alet. En az 3 günlük sakal gerekli diye düşünüyorum.
Bana göre yüzü güzelce hazırlarsanız bu alet 5 günlük sakala kadar affetmez bence. Sapı güzel dizayn etmişler. Aşağı doğru incelmesi daha kolay kavramayı sağlıyor. Sapın deseni de aynı şekilde elden kaymamasını sağlıyor. Oldukça güzel. Derbi Usta da anlaştığım bir jilet zaten. Yüzü yıkayalım ve tıraş sonrasına geçelim. Evet. Bakalım şap söylesin tıraş nasıl geçmiş. Sağ taraf olumlu geçmiş. Şurada biraz bir yanma var. Sol taraf olunca ne kadar alışmış da olsam hafif bastırıyorum herhalde. Tam şurada. Şapı hafifçik havluya kuruluyorum ve yerine geri koyuyorum. Şap yüzümüzde bir dakika kadar dururken biz de isterseniz kullandığımız tıraş malzemelerini tekrar gözden geçirelim.
Ondüla adındaki bu tıraş aleti Gillette Slim Twist'ten esinlenerek yapılmış bir tıraş aleti. Birebir aynı. Yani kopyası gibi bir şey. Çok güzel bir tıraşı oldu 3 günlük sakalda. Bence 3 gün 6 sakalda. 3 gün ve 6 sakalda. Yani cildiniz hassas değilse çok olabilirsiniz. Günlük sakal bence olmaz ama en azından 2 günlük sakal tıraş olunabilir diye düşünüyorum. Onun dışında 3 gün ve üstü sakalda bir problem olacağını zannetmiyorum. Güzel bir alet, ben beğendim. Bunun için orta agresiflikte diyebilirim. En azından benim için öyle. Kelebek tipi demiştim. Saat yönünü tersine çevirerek açılıyor. Saat yönünde kapanıyor. Kapaklarda veya tıraşında da hissettiğim herhangi bir anormallik yoktu. Fırçam Omega'nın bayağı omurgalı bir fırçası. Gerçekten çok çok omurgalı. Ama güzel. Ahşap saplı. Zeytin ağacı galiba. Ahşap saplı fırçalar gerçekten kavraması rahat oluyor. Elden kaymıyor. Ayrıca güzel bir nostaljisi var. 90'lar tıraşı oluyoruz madem dedim. Böyle bir fırça seçtim. Yine sabunumda Arko 90'larda. Bilmiyorum o zamanlarda yurt dışından böyle çok şimdi bizim gibi getirip kullanan imkanı olan var mıydı? Arko Hydrate dediğim gibi parfüm kokusuyla karışık mentol diyebiliriz. Ama böyle çok hani serinleyeyim falan diyorsanız bu size göre değil. Daha çok parfüm kokusu bence baskın. Onun dışında jiletim Derbi Usta. Derbi zaten ekstra ile bizimleydi. Ondan sonra Usta'ya geçti. Yani orta agresiflikte diyebilirim jilet içinde. Bilmediğim bir alet olduğu için keskin jilet kullanmak istemedim. Ki iyi ki öyle yapmışım çünkü orta agresiflikte bir alet. Böyle olunca tahriş yaşayabilirdim keskin bir jiletle. Aslında Astra, yeşil Astra veya Vaskat gibi bir jiletle kullansam daha iyi olurmuş. Çünkü orta agresiflikte olsun. Yine güzel bir tıraş aldık. Tıraş sonrası ise Nivea Men hassas ciltler için serinletici balsam kullanacağım. Evet, dediğim gibi şurada hafif bir tahriş yaşamışım. Onu da sol elime veriyorum. Ben sağlak olduğum için. Yüzü yıkayalım ve tıraş sonrasına geçelim. Yaz aylarında balsam az kullanıyorum ama serinletici balsam olduğu için de çok bir problem yaşamıyorum. Şu kadar yeterli.
Evden çıkacaksam ama genelde balsam tercih etmiyorum. Evdeyken zaten klima karşısında falan efil efil oluyor. Serinletici etkisini de gösteriyor. Eğer dışarısı esiyorsa yine kullanıyorum ama esmiyorsa, Antalya'nın klasik günlerinden bir tanesi ise nem odaklı. Haberlerde gördüm, nem geçen gün burada %90'a çıkmış. Öyle olursa losyon kullanıyorum. Serinletici. Bir şekilde ayak uydurmaya çalışıyoruz diyelim. Evet. 90'lar tıraşı oldu. Dedelerimizin, babalarımızın kullandığı aletler diyebilir miyiz? Deriz herhalde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tıraş videolarında görüşmek üzere. Tahrişsiz tıraşlar diyorum. Keyifle kalın.